Herkese merhaba. bir Mayıs'ta yapmış olduğum Mayıs ayı Bat Token çekilişi ile alakalı sonuçları açıklamak için bu videoyu çekiyorum. Hemen e, yap, çekmiş olduğum videoya geldim ve linkini kopyalıyorum. Daha sonra da random picker, yani normal karışık olarak yorumlar içerisinden dört kişiyi seçmek için YouTube Random Comment Picker'a tıklıyorum. Ve YouTube videosunun U R L'sini buraya yapıştırdıktan sonra hemen tıklıyorum ve yorumları şimdi seçtireceğim. on altı tane yorum bulundu diyor. Buradan randomly pick winner diyorum. Evet, ilk kazanan Rıfat Emre Bezenk. Tekrar basıyorum. Mustafa Ozaydın ikinci kazanan. Tekrar basıyorum. Mete Kaşıak üçüncü kazanan. Ve son olarak da Salih Önder. Bu kazanan dört kişi videoyu izledikten sonra ben aşağı açıklamalar kısmına mail hesabımı vereceğim. Mail hesabımda yine aşağı açıklamalar kısmına yazacağım ama k k z zaman nokta yetmiş dokuz et gmail nokta com. Oraya işte Paribu'dan ya da Trust Wallet'tan B A T cüzdan adresini bana gönderirse, bir de YouTube kanalına abone olduğuyla alakalı olarak ekran görüntüsünü de yollarsa mailden, direkt vermiş olduğu B A T cüzdan adresine ben beş batını yollayacağım. Kazananlar bu şekildeydi. Dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.